Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyaya uçak ihraç eden beş ülkeden birisiydi. Onlar biliyorlar mı acaba bunu?
Devam ettirilebilseydi e, Türkiye daha enteresan bir noktalara gelebilirdi. Destek olunmamış ve köstek olunmuştu.
Ve sonunda da o e, uçak fabrikası kapanmak zorunda mı kaldı?
Kapatmak zorunda kaldı. Hani o açıdan hani İsmet İnönü istemedi falan diyorlar. Kısmen haklı olabilirler. O zaman da da politik şeylerin zararı olduğunu düşünüyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyaya uçak ihraç eden beş ülkeden birisiydi. Onlar biliyorlar mı acaba bunu?
Hani o açıdan hani İsmet İnönü istemedi falan diyorlar. Kısmen haklı olabilirler. O zaman da da politik şeylerin zararı olduğunu düşünüyorum.
Ve bunların nasıl yok olduğunu, kimler tarafından yok edildiğini biliyorlar mı acaba?
Destek olunmamış ve köstek olunmuş. İsmet İnönü istemedi. Kısmen haklı olabilirler. Politik şeylerin zararı olduğunu düşünüyorum.